Elazığ'da MÜSİAD'ın ev sahipliğinde bölgesel tarım zirvesi düzenlenecek. MÜSİAD Başkanı Elazığ Tekin Gürkan 29 Eylül'de düzenlenecek olan zirveye üretici ve yatırımcıları davet etti.
MÜSİAD Elazığ Şubesi'nin ev sahipliğinde bölgesel tarım zirvesi düzenlenecek. 29 Eylül Perşembe günü saat 9.30'da düzenlenecek olan zirvede alanında yetkin ve deneyim sahibi uzmanlar, üretici ve yatırımcılarla buluşturulacak. Bölgesel tarımda kalkınmanın önemi, bölgede tarım ve hayvancılık, tarımda yeni trendler ve fırsatlar gibi pek çok başlığa yer verilecek. Zirvenin kentte özellikle tarımsal üretim alanında yeni gelişmeler ve yatırımların önünü açması bekleniyor. Programla ilgili açıklamalarda bulunan MÜSİAD Elazığ Şube Başkanı Tekin Gürkan, Elazığ'ın tarım ve hayvancılıkta potansiyeli olan bir şehir olduğunu ancak uygun koşullara rağmen üretim payının düşük olduğunu dile getirdi.
Elazığ önemli bir tarım ve hayvancılık şehridir. Şehir olarak potansiyelimizin yüksek, imkanlarımızın geniş ve coğrafyamızın uygun olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak bütün bu zenginliklerimize uygun koşullara rağmen gerek tarım sektöründe gerekse hayvancılık sektöründe üretimimiz payımız çok düşüktür. Şehir olarak el birliğiyle üretimimizi arttırmamız, tarımsal çeşitliliği sağlamamız, girişimcilik ruhunu geliştirmemiz gerekmektedir.
Gürkan gerçekleştirilen zirveyle hedeflerini paylaştı.
Şehrimizde bölgesel tarım zirvesi düzenleyerek alanında yetkin ve deneyim sahibi uzmanları üreticilerimizle, yatırımcılarımızla buluşturmayı hedefledik. Amacımız Elazığ'da başta olmak üzere bölgede tarım ve hayvancılık sektörünün gelişmesine katkı sağlamaktır. Bizler bu program ile Elazığ'ın bir etkinlikler şehri olmasına da katkı sağlamayı hedefledik.
Başkan Gürkan üreticileri ve yatırımcıları programa davet etti.
Sizlerin aracıyla üreticilerimizi, tarım ve hayvancılık sektöründe yatırım yapan iş adamlarımızı, bu konularda yatırım yapmayı düşünen girişimcilerimizi, hemşerilerimizi 29 Eylül Perşembe günü sabah saat 9.30'da programımıza davet ediyoruz.